Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sunucu Ece Erken'in iki bin yirmi bir yılında nikah masasına oturduğu avukat eşi Şafak Mahmut Yazıcıoğlu geçtiğimiz Ocak ayında uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını yitirmişti. Ece Erken merhum eşinin doğum gününü yaptığı paylaşım ile kutladı. Bugün on üç Temmuz, canım eşimin doğum günü. Hayat ne kadar devam ediyor gibi görünse de korkunç bir boşluk var içimde ve hiçbir zaman geçmeyecek bir boşluk. Çok özlüyorum. Birlikte yaptığım şeylerde artık tek başımayım. Aslında ölüm geride kalanlar için. Keşke son kez sarılabilseydim. O kadar çok keşkem var ki ne söylesem hep eksik. Hasretle, özlemle anıyorum Şafak'ımı. İyi ki doğmuşsun. İyi ki senin gibi adam gibi adamı tanımışım. Beni eksik bırakıp gittin Şafak'ım. Elbet kavuşacağız sözleriyle merhum eşinin doğum gününü kutladı. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalıma abone olup kanalımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.